Kovancılar Belediyesi 3 mahalleyi birleştirecek yol çalışmalarını sürdürüyor. Kovancılar Belediye Başkanı Hacı Akpınar, gerçekleştirilen ve içerisinde bisiklet ve yürüyüş alanlarının yer aldığı yol çalışmaları hakkında bilgi vererek, yolun aynı zamanda Devlet Hastanesi ve TOKİ'yi birbirine bağlayacağını söyledi.
Bisiklet ve yürüyüş yolu adı altında bu yolumuzun genişliği 21 metre, içerisinde karayolu 10 metre, 5 metre bisiklet yolu, 5 metre de yaya yürüyüş yolu olmak üzere 1 metre de refüj, toplamda 21 metre genişliğinde bu yolumuz. Uzunluğu 3 kilometre 400 metre. Bu yolumuzun şu anda harfiyat işi, stabilize işi hemen hemen bitti. Üst yapı çalışmasına geçeceğiz. Bu yıl inşallah bu yolumuzu hizmete açacağız. Bu yolumuz şu anda bir hastaneden, devlet hastanesi ile TOKİ mahallemizi de bağlamaktadır. Aynı zamanda bu yol şehrin bir bypass yolu, ambulans yolu görevini de görecektir inşallah.
Belediye tarafından Çaybaşı Mahallesi'nde yapılan park alanında da incelemelerde bulunan Hacı Akpınar, basket sahasının tamamlandığını belirtti.
Parkımızın genişliği 5300 metrekaredir. Bu parkımızda bir basketbol sahası, 12 tane kamelya, içerisinde çocuk oyun grupları, yürüyüş alanları ve bol miktarda yeşillik bulunmaktadır. Şu andaki durumda basket sahamız yerleştirildi. Altyapısı, elektrik kısmı, içme suyu, sulama suyu, bütün her şey bitti. Bugünden itibaren ağaçlandırma ve kamelya oturma gruplarını yerleştirerek yeşillendireceğiz ve en kısa sürede bir ay içerisinde büyük bir ihtimalle hizmete açmış olacağız. Memleketimize hayırlı olsun.